Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonda ne var videosu çekiyorum. Çok böyle anlatacağım ama göstermeyeceğim. Bazı uygulamaları göstereceğim. Telefonum S3 mini, ileride S3 ya da S4 alabiliriz, bilmiyorum. Her neyse, açtığımızda direkt böyle bir kilit ekranı çıkıyor. Burada saat vesaire herkesin bildiği şeyler var. Burada da kız kardeşimin resmini koydum. Şifrem bu yani, çok basit bir şifre. Burada hemen böyle Google, sesli arama vesaire var. Burada işte telefon, WhatsApp, mesaj, internet ve uygulamalar var. Burada oyunlarım var. Hepsini anlatmayacağım çünkü çok uzun sürer. Yani gösterişle anlatmayacağım. Burada Hay Day var. Hay Day bir çiftlik oyunu. Çiftliğinizi kuruyorsunuz. Greg'in çiftliğine gidip oradan bir şeyler alıyorsunuz. Kafa topu da mesela atıyorum istek atıyorsunuz birbirinize ve birlikte maç yapabiliyorsunuz. Crossroad'da karşıdan karşıya geçiyorsunuz o nesneyi. Slither.io'da bir yılan oyunu. Birbirinizi öldürüp yiyorsunuz. Değişik birazcık ama neyse. Kapandı burada. Burada Candy Crush var. Bunu biliyorsunuz. Şeker oyunu. Jelly Jump var. Bu böyle, bunu nasıl anlatayım? Göstereyim mi? Göstereyim ya. Zaten ben de Ketchup'ın çok fazla oyunu var. Hepsinin mantığı da resmen birbirine çok benziyor. Bu bir tane jelibon mu desem ne? Jöle var. Bakın şöyle gösterelim. Şu reklamdan çıkın. Mesela bu şekilde buradan geçmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde sıkışmıyorsunuz. Alttaki kare sıvı size geldiğinde ölüyorsunuz. Bu böyle bir oyun. Amazing Brick de şöyle. Bu da Ketchup'ın oyunu. Şöyle bir tane dikdörtgen bir nesne var. O nesneyi böyle bir yerlere çarpmadan geçiriyorsunuz. Zaten nasıl bir şey olduğunu izleyince anlayacaksınız. Bu şekilde bir oyun. Bunun mantığı da yine öyle. Bu Krill mu ne var? Bu da bir tane böyle bir şey var. Aynen. Ah, çıkmasaydı iyiydi. Neyse. Bir tane yüzük var ve bir çubuk var. Üstünden gidiyorsunuz. Kendinize yeni yüzük alıyorsunuz. Ya da işte görevleri getiriyorsunuz. Arrow var. Arrow'da mesela böyle sağa sola gidiyorsunuz. Arkanıza elmas takıyorsunuz. Sonra burada fotoğraf montajladığım uygulamalarım var. YouCam Breakfast böyle kolaj yapıyor ve fotoğrafların yanına kalp falan koyuyor. Kendi kamera efekt yapıyor, arka plan yapıyor. YouCam Fun ise Snapchat'te olan filtreler değil ama başka filtreler koyuyor. Clockmaker'da böyle kolaj yapıyor. Pixromatic de arka plan yapıyor, desenler koyuyor. YouCam Makeup makyaj deneme şeyi. PowerCam'da onu bilmiyorum, daha yeni indirdim ama.
Burada Color Photo Editor var. Bu resimlere emoji koyuyor. Mesela koyduğum bir taneyi sizlere göstereyim. Böyle güzel güzel emojiler, stickerlar vesaire koyuyor. Mesela böyle bu şekilde Snapchat şeyi koyuyor. Bir de emoji vesaire koyuyor. O açıdan güzel bir uygulama. Sonra yana kaydığımızda benim video çekmek için kullandığım şeyler var. Mesela şuradan bir şey gitmiş. Evet, gitmiş birimiz gitmiş. Her neyse. Hemen anlatayım. Zaten çok uzun sürüyor videolarımı. Editleme programı bir bulamadım arkadaşlar. Buna sinir oluyorum. Hani böyle bana önerebileceğiniz güzel bir editleme programı varsa lütfen yorumlara yazın artık. Çünkü hani videoları editlemeyince çok sıkıcı oluyor. Burada YouTube var. Burada da YouTube stüdyosu var. Bence YouTube olan değil de video yükleyen kanal olan herkese tavsiye ederim. Mesela bir size yorum yazdı. O hemen geliyor. Kaç kişi neyi beğenmiş, kim ne yazmış her şeyi görebiliyorsunuz bu uygulama sayesinde. Sonra videoları kameradan çektiğim için kamera, galeri, video oynatıcı var. Burada benim tüm videolarım var. Neredeyse. Ve arkadaşlar size kardeşimi göstereyim de. Çünkü çok tatlı. Bakın. Bir dakika. Başı alayım. Dans ediyordu. Bu şekilde dans ediyor. Çok tatlı. Ondan sonra neydi? Nerede kaldık? Burada notlar var. Videolar hakkında telefonuma not yazıyorum. Ama genellikle YouTube defterime yazıyorum. Hatta soru cevap için sorularımı yazdım. Sonra video show, video editör var. Bunda sadece videolara müzik eklemek için, bunda yazı eklemek için kullanıyorum. Burada ses kaydedici var. Kaydığımızda benim sosyal medyalar şeyleri var işte. Burada Facebook, Messenger, Instagram falan var. Facebook'umu hemen size göstereyim. Yoksa beni takip etmek isterseniz bulabilmeniz için. Hızlı olmaya çalışıyorum çünkü video belli bir süreden sonra açılmıyor. Hadi hadi.
Ne düşünüyorsun geç kardeşim ya. Geldik. Evet, Selen Bıçak yazıyor. Temmuz'u kullanmadım. Selen Bıçak yazıyor. Burada iki tane fotoğrafım var. Bir sakız patlatırken bir de şöyle. Bu şekilde. Zaten böyle görüyorsunuz zaten. Bu şekilde. Facebook hesabım. Çok saçma şeyler. Sonra burada Messenger var. Bu Messenger Facebook'un mesajlaşma uygulaması. Burada Instagram var. Instagram'ı ben yeni açtım. Hesabımı bilmiyorum ama Bıçak Selen. Evet, Bıçak Selen yazıyor. Bıçak Selen. Ne değişik yazdım. Bıçak Selen. Evet, Bıçak. Burada da paylaştığım şeyler var. Çok az bir şeyler paylaştım. Evet, bu şekilde. Ben Instagram'ın şu olayını çok seviyorum. Mesela atıyorum biraz aşağılara inelim. Bu olayı çok beğeniyorum mesela. Çok hoşuma gidiyor bu like olayı. Her neyse. Her neyse diye diye bir hal oldum. Sonra burada Lloyd var. Bu Instagram'a hani birden fazla fotoğraf atılmıyor ya. O yüzden onu kolaj yapıyor galiba. Burada WhatsApp, Duo ve Letgo var. Letgo'ya ben bir şeylerimi satıyorum. Yani böyle mesela atıyorum atmak istemiyorum ama satmak istiyorum. Bu Duo'yu anlatayım. Bu görüntülü arama. Mesela atıyorum arkadaşınıza ve kendinize indirince görüntülü arama yapabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama. Bunu bana kardeşim indirmiş. Bilmiyorum. Böyle mesela ben annemi falan arayabiliyorum görüntülü konuşmadan. Gayet güzel bir uygulama. Başka nerede kaldık? Evet, sonra burada böyle ayarlar, Play Store ve çeviri var. Çeviriyi internete yazarak bulabilirsiniz. Ne yazar mesela atıyorum İngilizceye Türkçe'ye, Türkçe'ye İngilizceye veya başka dillere ya da başka dillere çevirebiliyor. Mesela İngilizceye, Türkçe'ye, işte Afrika, Almanca, Arapça vesaire. Ya da sesli aramayla söyleyebiliyorsunuz. Ben İngilizce biriyle tanışmıştım. Onunla bu çeviri sayesinde <laughs> konuşabilmiştim. Buralarda boş zaten. Uygulamalar kısmında benim böyle ıvır zıvırlarım var. Facebook'tan bildirim gelmiş. Ne gelmiş? Şunlara sakın inanmayın. Bir günlük bedava. Kim kime bir günlük bedava bir şey verir?
Fotoğraflarımı beğenmişler. Kardeşimin fotoğrafı falan. Burada mesajlaşma var. Buna niye girdik? Neyse. Burada böyle her şey var yani. Karışık burası. Burayı hiç düzenlemedim. Çünkü ben genellikle bu bölümü kullanmıyorum da bu bölümü kullanıyorum. Çünkü burayı kendime göre ayarladım. Size galeriden birkaç fotoğraf göstereyim. Video ile bitsin. Çok sıkıcı olmasın. Play müzik var bir de. Play müziği alalım mı? Böyle çok kullandığım uygulamaları ben bu şekilde bir sağa sola alabiliyorum. Hani ise galeriye girecektik biz. Bayağı bir fotoğrafım olmuş. Yani. Artık bakın mesela bu çok güzel bir fotoğraf. Hatta bunu ben şu Snapchat'in şey olandan yapmıştım. Bunu da yapmıştım. O biraz saçma ama neyse. Instagram fotoğrafım arkadaşlar bu. Beni takip etmek isterseniz Bicak Selen birleşik bir şekilde. Bu böyle zoom yapıyoruz. Hatta bunu da o şu emoji ve şundan yapmıştım. Bu şekilde bir telefonum var. Pek eğlenceli değil ama olsun. Zil sesimi merak ederseniz diye söylüyorum arkadaşlar. Hani böyle bazen telefonda ne var videosu çekerken gerekiyor. Ne var ne yok diye öylesine işte. Açılırsa artık göstereceğim. Bu arada kardeşimin ayakkabı kutusunun üstüne çekiyorum. Ne bileyim ben öyle. Mesela atıyorum. Müzik kitapları, şarkı listeleri ya da şarkılar. Mesela en sevdiğim şarkı bu.
I say I'm too late. Got nothing in my brain. That's what people say.